İkinci görsele bakıyorum. Burada ne görüyorum? Bir ne var? Fırına atma durumum var. Ona ne diyeceğim? Roast. Roast. Üçe baktım. Izgara var. Izgarayı grill şeklinde söylüyorum. Neymiş? Grill. Dörde baktım. Burada ne var? Fırında bir şeyler pişiriyor. Bakın kurabiyeye benziyor. Bunlara bake diyorum. Beşe baktığımda burada ne görüyorum? Buharda haşlıyor bakın sebzeleri. Buharda haşlamak, buharda pişirmek, steam ve son olarak ne var? Yumurtaları haşlıyor. Haşlamak da ne olacak? Boil. Devam edelim. Şimdi buradaki cümlelerdeki boşlukları bize tarif ettiği şeye göre hangi pişirme yöntemi onu bulup o şekilde tamamlayacağız. İlkini ben yapıyorum. Daha sonra sizlere söz vermeye başlayacağım sıradan. Şöyle yana açayım kişi listesini de. I like having meat. Et yemeyi severim. I usually blah blah it. I mean I cook it on strong fire. Güçlü bir ateşte pişiriyormuş. E bu o zaman nedir? Izgarada böyle mangalımsı yerlerde bu kadar güçlü ateş bulabiliriz. O zaman ben buraya grill diye ızgarayı yazdım. İkiye bakıyorum. Many people think cooking something in a hot oil is uh, an unhealthy way. Kızgın, sıcak yağ, e, bir şeyleri atıp pişirmek unhealthy, sağlıksız bir yol olduğunu düşünüyormuş çoğu insan. But I like it, ama ben severim. I usually blah blah potatoes. I think they are yummy. Şimdi bu kızgın yağda yapılan işlem nedir Azra? Açılmadı mı? Heh, geri kapandı. Peki chatten gördüm o zaman. Deniz yazmış, Ecrin yazmış. Yazıyorum buraya. Fry. Kızartmak neydi? Fry. Üçe bakıyorum. I care about being healthy. Sağlıklı olmayı önemsiyorum. So, bu yüzden I usually blah blah vegetables. Bu sebzelerin pişirilmesinde en sağlıklı yöntem nedir? Onları buharda haşlamaktır. Direkt haşlamaktansa. O zaman buharda haşlamak için ne diyorum? Steam yazdım.
It is time to blah blah the cookies in the oven. Oven neydi? Fırın. Please set it to two hundred Celsius degree. Bake. Evet, gördüm chatten, hemen yazdık. Fırında pişirmek. Bake. Daha sonra I like having eggs for breakfast and I always blah blah them in hot water. Sıcak suyun içine atıyormuş yumurtayı. O zaman bu ne? Yumurtayı haşlıyor. Boiled. Boiled egg ne? Haşlanmış yumurta. Boil haşlamak. O zaman başka başka ne var? Hı. Let's blah blah the chicken in the oven. I mean, let's cook it, cook it without liquid in an oven. Buna ne diyeceğim? Bakın ne diyor? Fırında bir sıvı olmadan pişirecekmiş. Direkt olarak pişiriyor. Buna ne diyoruz? Roast. Devam ediyorum bir sonraki etkinliğimizle. Burada da bazı yöntemler var. İşte dilimleme yöntemleri ya da bir şeyi ekmeğe sürmek, soymak bir şeyleri. Bunları nasıl tarif edeceğiz, nasıl söyleyeceğiz, nasıl cümle içinde kullanacağız? Bunlara bakıyorum. İlkine baktım. Bu ne? Soymak. Burada portakalı soyuyor. Burak, slice dilimlemek. Burada henüz portakalı soyuyor. Soymak olduğu için buradaki fiilim ne diyeceğim? Peel. Peel. Hani böyle eğer ablanız varsa ya da işte annelerinizden, belki kız kardeşlerinizden görüyorsunuzdur. Peeling yapıyorlar ya böyle üzerine üstteki ölü deriyi atmak için. O da buradan geliyor. Peeling dediğimiz şey de aslında bir şeyin soyu, bir şeyi soyduğu anlamına geliyor. Soyucu olduğu anlamına geliyor. O da buradan geliyor. Aklınızda bu şekilde kalabilir. Peel neymiş o zaman? Soymak. İkiye bakıyorum. Ne yapıyor? Chop e, şey dilimliyor, şey kesiyor. Yani chop ediyor. Bunu ne yapıyoruz? Direkt chop diye yazdık. Kesiyor, böyle parçalara ayırıyor. Buna ne dedik? Chop dedik. Üçe bakıyorum. Ne yapıyor? Sütü bardağa döküyor. Dökmek ne demek? Pour. Pour. Dörde bakıyorum. Bakın burada sushi gibi bir şey yapıyor herhalde. Dışarıda sanki bir yosun var. İçeride yengeç mi var? Öyle bir şey var sanki. Onu böyle rulo yapıyor.
Yuvarlayacak. O zaman rulo yapmaya ben ne diyorum? Roll. Evet, süpersiniz chat'tekiler. Beşe baktım. Rende yapıyor bakın. Yukarıda bir peynir var. Onu makarnanın üzerine rendeliyor. Ne diyorum? Grate. Evet. Altıya baktım. Yumurtaları çırpıyor. Elinde bakın ne var? Bir çırpıcı var. Ne yapıyor? Çırpıyor. Evet, whisk yazacağım. Ver. Yediye baktım. Burada bakın bir tane ne var orada? Kırmızı soğan var. Onu böyle e, ne yapmış? İnce ince dilimliyor. Dilimlemek slice. Bu ekmek dilimlemekte falan da görürsünüz e, kullanımını. Dilimlemek ne? Slice. sekize baktım. Ekmeğin üzerine bir şey sürüyor. Tereyağı olabilir, humus olabilir, bilmiyorum. Bir şeylere sürüyor. Ekmeğin üzerine bir şey sürmeye, işte çikolata da olabilir. Spread olarak söylüyorum işte. Bunu ne yapmış? Spread etmiş, e, sürmüş, yaymış ekmeğin üzerine. Ve son olarak dokuza bakıyorum. Orada bir muhtemelen banana bread pişecek birazdan. O yüzden muzlarını eziyor. Bunu patates e, püresi tarifinde de genellikle göreceğiz. Mash, ezmek, mash. Devam ediyorum hemen bir alttakiyle. Burada da mutfakta kullandığımız bazı araç gereçler var. Şöyle tam sığdı mı? Heh. Onlara bakalım. Birinciye bakıyorum. Bakın orada ne var? Patates var. Şu o görsel patates arkadaşlar. Ne anlatmaya çalışıyor? Mutfakla ilgili olan varsa, annesi işte babası yaparken görmüş olanınız varsa. Bu nedir? Bir patates ezeceği. Başka şeyler de ezebilirsiniz tabii ki de. Adı genel olarak patates ezeceği. O zaman ne diyorum? Potato masher. Bakın mash neydi? Ezmekti. Masher de hemen ne oldu? Ezici oldu. Türedi hemen orada. İkiye baktım. Kesme tahtası var burada. Evet, süpersiniz. Chopping board. Chopping board yazdık. Üçe baktım. Orada frenk üzümlerini yıkamış. Süzüyor. Yani süzgece koymuş. Süzgeç için ne diyorum? Ee, rende değil Ecrin. Süzgeç diyeceğim. Rende sekizinci görselde. Evet, colander. Dörde baktım. Ne diyeceğim dörde? Bakın ocak var. Bir tane tenceremsi bir şey var. Ne bu? Pot. Aynen öyle. Süpersiniz.
Beşe baktım. Burada nispeten diğerlerine göre daha küçük. Böyle içinde yemek yapmaya e, aile için çok müsait olmayan minik bir ne var? Tavamsı bir şey var. O ne? Saucepan. Aynen öyle. Sos tenceresi, sos tavası. Artık hangi şekilde kullanmak isterseniz. Yani buradaki pan tava aslında ama e, Türkçe'de kullanımda sos tenceresi olarak da bazen söylenebiliyor. Altıya baktım. Burada ne var? Bir düdüklü tencere var. Nasıl söyleyeceğim? Süpersin Deniz. Pressure cooker. Yediye baktım. Chef's knife. Aynen öyle. Şef bıçağı. Elimiz, e- evimizdeki normal ekmek bıçaklarından birazcık daha farklı görünüyor, değil mi? Şef bıçağı. Chef's knife. Knife okurken ne yapıyoruz? K'yi söylemiyoruz. Knife değil, knife. Sekize baktım. Rende var orada. Aynen öyle. Grater. Zaten bu da bakın kendi fiilinden türemiş. Hemen sonuna ne yapmış? R eki almış. Ve dokuza bakıyorum. Orada da bir ne var? Kaşık var. Nasıl söyleyeceğim? Kaşığı. Spoon diyeceğim. Doracığım sekizinci sınıf. Üçüncü ünitedeyiz. Spoon dedim ve bu etkinliğimizde tamamlamış oldum. Şimdi bakalım. Burada cümlelerde bazı boşluklarımız var. Baklava falan filan var. Bir bakalım bakalım ne diyor buralar bize. İlk cümleye bakıyorum. I have a sweet tooth. Bu sweet tooth e, tatlı diş ya hani Türkçe'ye direkt çevirince. Bu şekilde direkt çevir, çevirmiyoruz. Sweet tooth dediğimiz şey e, hani tatlı mı seversin tuzlu mu diye sorarız ya birbirine. Bazılarımız tatlıya daha yatkındır, bazılarımız tuzluya, bazılarımız ekşi yemekten daha fazla keyif alır. Bu tatlıcı olan insanlar için ne diyormuşuz İngilizce'de? Sweet tooth diyormuşuz. Bu tatlıya düşkünmüş. So I'm crazy about. Ne için o zaman deli olacak bu crazy about? Deli olurcasına sevmek, aşırı sevmek. Ne diyeceğim? Dessert diyeceğim. Aynen öyle. Desserts. Bu aynı zamanda çöl anlamına da geliyor. Onunla karıştırıp yok ya bu, bu değildir de diyebilirsiniz. Çöl olanın eee, okunuşu deserts. Eğer tatlı diyeceksem dessert diye okuyorum. Tamam mı? Oradan ayırt edebilirsiniz eğer speaking sınavınızda falan gelirse de. Dessert dediği zaman tatlı, desert dediği zaman çöl. Baklava is my favorite demiş. Baklava da benim favorim demiş.
İkiye bakıyorum. Hmm, the cake is quite delicious. Quite neydi? Oldukça demekti. Kek oldukça lezzetli. Can you tell me it? Blah blah. Bir yere gidip bir şey yediğinizde eğer onu çok beğenirseniz ne istersiniz? Tarifini istersiniz, değil mi? Evet. O zaman ne diyeceğim tarifini istemek için İngilizce'de recipe. Aynen öyle. Üçe bakıyorum. Now I'm chopping the vegetables. Şu an sebzeleri doğruyorum. What is the next? Sırada ne var? Diye ne yapmış? Sormuş. Nasıl soracak o zaman bunu? Sıradaki ne diyecek? Adım diyecek. Süpersiniz. Aynen öyle. Step. Sıradaki adım derken ne kullanıyormuşum? Step adım demek. Dörde bakıyorum. I like the sour taste in salad. Salatada ne seviyormuş? Ekşi lezzetleri seviyormuş. So I usually blah blah a half of lemon in it. Yarım limonu ne yapıyor olabilir? Aynen öyle, süpersiniz. Sıkıyordur. Limon sıkmak ne demek? Squeeze. Squeeze şeklinde yazdım. Süpersiniz. Beşe baktım. To make delicious bread. First, you should blah blah the dough very well. Ne diyor? Lezzetli bir ekmek yapmak için ilk önce ne yapmalısın? Knead. Aynen öyle. Süpersiniz chat'tekiler. Yazalım. Ve sıradaki ne? Bir kebap var orada. I like having kebap. It's a blah blah Turkish food. Turkish gördüğüme göre, yani bunun menşeini verdiğine göre ne diyeceğim? Aynen öyle. Traditional, geleneksel bir Türk yemeğidir, yiyeceğidir diye söyledim.